Girişimcilik temel eğitimi. Proje kapsamındaki faaliyetlere sınıf içi girişimcilik eğitimleriyle başladık. İlk öğretim çağındaki çocuklar için özel olarak hazırlanmıştık. Bu eğitimlere programın temel amacına ulaşmadaki en temel buluşma noktamız girişimcilik eğitimiydi. İnanılmazdılar. Yüksek enerjileri, geniş anlama kapasiteleri ve ilgileri sonucunda eğitim boyunca parmaklar hep havadaydı. Sevgiyle izliyorlardı bizleri. Zaman zaman öğretmen, zaman zaman ise abi ve ablalarıydık onların. Girişimci düşüncenin temellerini vermeye odaklandık eğitim boyunca. Sınıf içi eğitimler yaparak öğrenmeyi hedefledik. Bunun için de yapbozları kullandık. Her bir parçayı birleştirirken girişimcilik kavramını da öğrendik. Yaratıcılık ve tasarım eğitimi. Bir sonraki adımımız yaratıcılık eğitimleriydi. Herkesle aynı yere bakan ama farklıyı gören çocuklar yetiştirmekti hedefimiz. Eğitim süresince yaratıcılık, yenilikçilik ve tasarım kavramları anlatıldı. Yeniyi bulmanın yoğun çabalara, uzun araştırmalara ve doğru ekip çalışmasına bağlı olduğunun altı çizildi. Maliyet hesaplama ve bütçe oluşturma eğitimi. Para harcarken kazanılır felsefesinden çıktık yola. Maliyet, gelir, gider, kar ve bütçe kavramlarını anlattık. Her aşamada maliyetlere dikkat eden ve asgari şartlarda çözüm aramaya çalışan çocuklardık artık. Tabi maliyet ve kârı anlatırken gider ve zarar kavramlarını da unutmadık. Küçük yaratıcılar, en yenilikçiler. Şimdi öğrendiklerimizi uygulama zamanı. Amacımız astronotumuzu dünyaya sağlam bir şekilde indirmekti. Her gruba birer yumurta verilmesiyle başlamıştı ilk gerçek rekabetimiz. Yumurtayı yaşayan bir astronot kabul ederek sürtünmeye dayanıklı, su geçirmeyen ve çarpmalardan en az derecede etkilenen uzay mekikleri tasarladık. Hiç rastlanmamış rekorları bu aşamada kırdık.
Kurulan alışveriş merkezinden çocuklar bütçelerini en uygun şekilde kullanarak harcama yaptılar. Harcamak için iyi planlamak zorundaydılar. Çünkü ikinci kez aynı malzemeyi almaya gittiklerinde fiyatların ikiye katlanacağını biliyorlardı. Bu etkinlikte yaratıcılığın küçük yaşlarda çok daha fazla olduğunu çocuklar bize ispatladılar. Çocuklardan takım ruhunu bozmadan ortak düşünce sistemi ile doğru tasarımı yapmalarını ve sonuç hedeflerinin tümünü karşılamalarını istemiştik. Ortaya çıkan sonuçlar hepimizi şaşırtacak nitelikteydi. Ödül olarak uzay parkına gitmeyi planladık. Hep beraber bowling oynayıp yemek yedik. Pazarlama, reklam ve kampanya oluşturma eğitimi. Müşteri kraldır'ı öğrendik. Strateji, pazar, pazarlama, yönetim, müşteri, talep ve satış, pazar payı reklamları, satış promosyonlarını, alternatif kanalları öğrettik. İşe yarar istatistikleri paylaştık ve müşteri memnuniyetinin asıl amacımız olduğunun altını çizdik. Slogan bulma, afiş hazırlama. Tekerleği icat eden veya üreten değil, pazara sunan ve satabilen kişi girişimcidir. Bu etkinlikte gruplara bir örnek olaylar verilerek televizyon reklamı, ilan ve afiş tasarlamalarını istedik. Çocuklar oyunculukları ve reklam müzikleri ile süperdiler. Proje yönetimi eğitimi. Öğrenci, öğretmen, veli etkileşimini sağladık. Kalıtsal ezberleri bozduk. Çocuk anlamaz, şimdi sırası değil, bu nereden çıktı, eski köye yeni adet getirme, başımıza icat çıkartma söylemlerini, şunu şöyle yapsak mı, bu daha iyi olmaz mı, haydi beraber yapalım söylemlerine dönüştürdük. Tiyatral eğitim. Çocukların akademik gelişmelerinin yanı sıra sosyal gelişmelerinin de arttırmayı amaçladık projemizde. Bu nitelikler hayal gücü, özgüven, kendini ifade edebilme, takım çalışması ve iletişim kurmaydı. Tüm bu nitelikleri tiyatral eğitimler ile birleştirdi sevgili Erol hocamız. Bu eğitimler kapsamında tiyatro sanatına ilişkin bir takım kavramların da tanıtımı yapıldı. Türkçenin doğru kullanımı konusunda uyarılarda bulunuldu ve öğrencilerin hayal ettikleri projeleri etkili bir şekilde sunabilmeleri için uygulamalı çalışmalar yapıldı. Hepimiz birer tiyatrocu, senarist, yönetmen olduk ve çok eğlendik.
Bu etkinlikten memnun muyuz? Evet! Eğleniyor muyuz? Evet! Öğreniyor muyuz? Evet! Büyüklerimize anlatıyor muyuz neler? Evet, kutluyoruz hepinizi.